Evet, bu sorumuzda arkadaşlar çizdiğimiz kümeler şunları ifade etmektedir. Bu 1 dediğimiz ifade 1 dersten geçenler, 2 2 dersten, 3 3 dersten, 4 4 dersten, 5 de 5 dersten geçenlerdir. Toplamda 40 kişilik sınıftan bahsediliyor. Evet, bunlar geometri, Türkçe, fizik ve coğrafya derslerinden, matematikte dahil 5 dersten en az 3'ünden geçenler başarılı. En az 3'ünden geçenler başarılıysa 3, 4 ve 5 dersten geçenler başarılı. 1 veya 2 dersten geçenler de başarısızdır. Bu şekilde ifade ederiz. Sınıfı geçen 25 öğrenci varsa o zaman 3'ünden, 4'ünden ve 5'inden geçen 25 öğrenci vardır. Toplamda da 128 öğrenci başarılı olmuştur. Derslerin tamamından başarılı olan öğrenci sayısı sadece 2 dersten başarılı olan öğrenci sayısına eşittir. Tamamından, yani 5 dersten de başarılı olan öğrenci sayısı, buraya x diyecek olursak, başarılı olan öğrenci sayısı sadece 2 dersten başarılı olan öğrenci sayısına eşittir. Sadece 2 dersten başarılı olan öğrenci sayısına eşittir. O zaman burası x'e, burası da 5 dersten başarılı olan öğrenci sayısı da x olacaktır. Soruda söylenen budur. Sadece bir dersten başarısız öğrenci, bir dersten başarısız demek ki sadece 4 dersten başarılı öğrenci sayısı, yani şurası. Bir dersten başarısızla 4 dersten başarılı aynı şeydir. Sadece 4 dersten başarılı öğrenci sayısı. Sadece 4 dersten başarısız olan, 4 dersten başarısız olan sadece 1 dersten başarılı olan demektir. Evet, sadece 4 dersten başarılı olan öğrenci sayısı, yani 4 ders, 4 dersten sadece 1 dersten başarısız olan öğrenci sayısı, yani 4 dersten başarılı olan öğrenci sayısı sadece 4 dersten başarısız, yani 1 dersten başarılı olan öğrenci sayısının bunun 2 katına eşittir. Sadece bir dersten başarılı olanlar buralardır. Şuraya x diyecek, y diyecek olursak sadece 4 dersten başarılı olanlar şurasıdır. Bunun 2 katına eşittir. O zaman burası da 2y'dir diyeceğiz. Haricinde şu aradakine bir harf vermedik. Buraya da m diyelim. Şimdi gerekli işlemlerimizi yapalım. Şunları bir silelim, temizleyelim arkadaşlar. Şurayı temizledikten sonra işlemlerimizi buraya yapacağız çünkü. Evet, burayı temizledikten sonra işlemlerimizi yapalım. Evet, şimdi başa dönelim arkadaşlar. 40 kişilik sınıfta, yani toplam 40 kişiden bahsediyoruz. X artı x'ten 2x artı 2y artı y'den 3y artı m ile birlikte bu toplamın 40 olduğunu biliyoruz. Şimdi sınıfı geçen 25 öğrenci. Sınıfı geçmesi için 3, 4 ve 5 dersten başarılı olması lazım. Bu da 3, 4 ve 5 dersten. 3 dersin içerisi, 4 dersin içerisi ve 5 dersin içerisi. Bu da m artı 2y artı x'tir. X artı m artı 2y'dir. Bu da 25'e eşitmiş. Bir de 128 öğrenci toplamda 5 dersten toplamda 128 öğrenci başarılı olmuştur. Bunu şöyle ifade edeceğiz. Bir dersten başarılı olan y öğrenci var. 1 ile y'yi çarparsak toplam öğrenci sayısı y. 2 dersten başarılı olan sadece 2 dersten x öğrenci var. O zaman her bir öğrenci 2 dersten başarılıysa o zaman x tane öğrenci 2x dersten başarılıdır. 3 dersten aynı şekilde m kişi var sadece 3 dersten. 3 kişi 3 ders olduğu için 3 ile çarparsak 3m dersten başarılı. 4 dersten sadece 4 dersten başarılı olan 2y öğrenci var. 4 ile çarparsak 8y kadar dersten başarılı olmuştur. 5 dersten de x kişi var. Bunları topladığımız zaman da 3x artı 2x ile x'i topladık 3x, 8y ile y'yi topladık 9y artı 3m. Bu da 128'e eşitmiş. Bu denklemlerin üçünü çözdüğümüz zaman x değerinin 8, y değerinin 7 ve m değerinin 3 olduğunu görürüz. Soruda söylenen tamamından başarısız olan öğrenci olmadığına göre, yani şuralar olmadığına göre en az 3 dersten başarılı olanlar, en az 3 dersten başarılı olanlar, 3, 4 ve 5 dersten başarılı olanlar demektir. Olanlar sadece 2 dersten başarısız olanlardan ne kadar fazladır? En az 3 dersten başarılı olan 3, 4 ve 5 dersten başarılı olan demektir. Bu da m artı 2y artı x'tir. En az 3 dersten başarılı olanları bulduk. Ve sadece 2 dersten başarılı olanlar, sadece 2 dersten başarılı olanlar da x'tir. Bunların farkı nedir deniyor. X'ler birbirini götürür. M artı 2y bize soruluyor. M değerimiz 3'tür. 2 çarpı y değerimiz de 7'dir. 14, 3 daha 17'dir. X, M artı 2. Tabi buradaki ifadeye dikkat edelim. Sadece 2 dersten başarısız olan, sadece 2 dersten başarısız olan toplam 5 ders olduğu için sadece 3 dersten başarılı olması demektir arkadaşlar. 2 dersten başarısız olması, sadece 2 dersten başarısız olması demek ki 3 dersten başarılı olmaları demektir. 3 dersten başarılı olan da m'dir. Yani şuradaki m ile farkını soruyor. Buradan m'ler gider, x artı 2'ye kalacaktır. X dediğimiz değer 8'dir. Artı 2 çarpı y'den yani 7'den 14, 8 daha 22 sonucunu bulmuş oluruz. Cevap da D şıkkıdır.